Isparta Kule gişeleri kalkıyor. TEM Otoyolu Isparta Kule gişeleri ücret toplama istasyonu serbest geçiş sistemine dönüştürme çalışmaları çarşamba günü başladı. Gişelerden Avrupa Otoyolu'na çıkışlar tamamen trafiğe kapatılırken ilk etap çalışmalarının iki hafta süreceği öğrenildi. İstanbul'da yangınlar korkuttu. Çarşamba günü Sultan Gazi Kent Ormanı'nda ve Alibeyköy Baraj Havzası mevkiindeki ormanlık alanda yangın çıktı. İki noktaya sevk edilen çok sayıda ekip yangınları kısa sürede kontrol altına aldı. Ankara'da otobüs kazası. Ankara'nın Keçiören ilçesinde içinde yolcuların olduğu ve yoldan çıkan bir belediye otobüsü üst geçidin beton bariyerine çarptı. Kazada can kaybı yaşanmazken yirmi kişi yaralandı. Yangınlar durmuyor. on üç Temmuz Pazar günü Ali Ağa'da Hacı Ömerli ile Çaltılıdere arasında çıkan yangın nedeniyle İzmir yönünde ulaşıma kapanan Çanakkale asfaltı kısa sürede kontrol altına alınan yangın sonrasında ulaşıma açıldı. İzmir'de araç sayısı arttı. iki bin yirmi beş Haziran ayı sonu itibarıyla İzmir'de trafiğe kayıtlı toplam taşıt sayısı bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde yedi virgül dokuz artarak iki milyon yirmi bin sekiz yüz otuz iki oldu. İzmir'de Haziran ayında dört bin altı yüz yetmiş altı adet otomobilin trafiğe kaydı yapıldı. Ankara'nın kuzey kesimleri hariç bu haftada yağmur yağmadı. Barajların azalan doluluk oranı suyu tasarruflu kullanmanın önemini bir kez daha gösterdi. Alzheimer Derneği Başkanı Dilek Şahinöz, Radyo Trafik özel yayınının konuğu oldu. Nüfusun yaşlanması ve Alzheimer hastalığının çoğalmasındaki paralelliğe dikkat çeken Şahinöz, Türkiye'de kayıtlı yedi yüz bin civarı Alzheimer hastası olduğunu söyledi.